Suriye'de 2,5 yıldır devam eden iç savaşın neden olduğu on binlerce can kaybı ve yurtlarından ettiği yüz binlerce kişinin yanı sıra şu ana kadar yeterince konuşulmayan bir başka yanı var: çocuklar. Hem aileleriyle birlikte Türkiye ve Irak gibi komşu ülkelere sığınan hem de kendi ülkelerinde savaşı yaşayan Suriyeli çocuklar için yeni bir tehdit kapıda. Birleşmiş Milletler yetersiz beslenme ve Irak'taki mülteci kamplarında ortaya çıkan çocuk felci vakaları ile ilgili olarak uyarıda bulundu.
ونحن أيضا معنيون بأن يصل اللقاح إلى كل طفل سوري أينما كان، بغض النظر عن المنطقة التي يتواجد فيها، ونحن نتعهد بذلك، وسوف نمنح كل الفرص للمنظمات الإنسانية للوصول إلى كل طفل سوري أينما كان هذا الطفل متواجد لكي يصل إليه اللقاح.
Konuya ilişkin bir basın toplantısı düzenleyen Suriye Dışişleri Bakan Yardımcısı Faysal El-Mikdad, Suriyeli çocukların aşılarının yapılması için rejimin veya muhalefetin kontrolünde olan bölgelerde gerekli desteği vermeye hazır olduklarını kaydetti. Mikdad, bunun için hükümetin Kızılay ve Kızılhaç gibi uluslararası kuruluş çalışanlarının ülke içinde serbest hareket edebilmesini sağlamaya yönelik bir talimatname çıkarmak üzere olduklarını açıkladı. Bu arada Suriye'de bir taraftan masum çocuklar ve siviller rejim güçleriyle muhalifler arasındaki savaşın bedelini ödemeye devam ediyor. Dün de ordunun Humus'ta düzenlediği topçu saldırılarında çok sayıda sivil hayatını kaybetti.